Arkadaşlar tekrardan merhaba. Yine Elementor'un genel öğelerinden devam ediyoruz. Simge listesini bir önceki videoda anlatmıştık. Bu videoda sayacı anlatacağım. Sayaç nedir? Bazı sitelerde mutlaka denk gelmişsinizdir. İşte sıfırdan yüze, sıfırdan elliye gibi, işte şu kadar iş yap, bu kadar sayfa görüntülendi, bu kadar para kazandı gibi kısımlar bu öğeyle oluşturuluyor. Hemen bir örneklendirme yapalım. Daha önce bir sigorta firması üstünden gideyim. Şu an tek bir sayaç ekledi. Ben yan yana üç tane, ben yan yana üç tane verim olduğunu varsayıyorum. Ve oradan gidiyorum. Çoğalt dedim, çoğalt dedim. Evet, üç tane sayacım oldu. Bölümümü genişlettim. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Sigorta firmasıyız. Trafik sigortasıyla ilgili bir veri var elimde. Verilerim ne? Kaç tane poliçe kestim? Kaç tane müşteri veya kaç tane hasar dosyası oluşturdum? Ve hasar dosyalarından ne kadar ödeme yaptım? Bununla ilgili bir sayaç yapalım. Sayaç sayfa başladığında, yani siz aşağı doğru indiğinizde, sayaç kısmına geldiğinizde e, otomatik sıfırdan başlayacak. Buradaki değerleri biz kendimiz gireceğiz. Şimdi bakalım neler var içerikte. Başlangıç sayısı sıfır. Evet. E, bitiş sayısı. Biz bugüne kadar iki bin üç yüz elli bir tane trafik sigortası kestiğimizi varsayıyoruz. Sayı ön eki veya sayı son eki, yani sayıdan önce ve sayıdan sonra metin yazma şansınız var. Örnek olarak böyle bir şey yazdım. Sonuna da böyle bir şey yazdım. Sayacım ilerledi. Önünde ve arkasında benim yazdığım şeyler burada görünüyor ama nerede kullanılır açıkçası bilmiyorum. Animasyon süresi, yani saydırma hızınız. Bunu arttırabiliriz. Bakın arttırdım ama çok faydalı değil arttırmak. Yani kullanıcı bunu beklemez. Çünkü hız istiyor kullanıcı. O yüzden burayı düşük tutmanız daha mantıklı. Veya iki bin güzel bir değermiş. iki binde kalsın. bin ayırıcı, yani şu virgül görünsün mü görünmesin mi onu gösteriyor. Ayırıcı, burada ayırıcının ayarını yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani virgül yerine işte nokta olsun, space olsun, yani boşluk olsun veya altı çizili olsun gibi. Onu değiştirebiliyorsunuz buradan. Ve başlık arkadaşlar. Bizim başlığımız neydi? Düzenlenen trafik sigortası adedi diyelim. Burada hasar kısmı ile ilgili bilgi vermek istiyordum. Hasar dosya sayısı diyelim. Burada da bu hasarlardan ne kadar ödeme yaptım? Ödenen miktar diyelim. Şimdi iki bin üç yüz elli bir tane trafik sigortası düzenlemişiz. Bunlardan geri dönüş olarak yirmi üç tane hasar oluşmuş. yirmi üç hasarda da araç başına yüz bin lira ödediğimizi varsayıyorum. Veya ortalama bir rakam yazıyorum. iki milyon altı yüz bin lira müşterilerimize toplam hasar için para ödemişiz. Bunu dediğim gibi sitenize değişik konu başlıklarında uygulama şansınız var. İçerik kısmı bu şekildeydi. Biçeme geliyorum arkadaşlar. Burada metin, metin rengi, yani sayının rengini belirliyorum burada. Hepsini farklı yapabilirsiniz. Değişik bir görüntü de oluşabilir. Hepsini farklı bir renk yaptım. Yine tipografide değiştirebilirsiniz. Temayı da değiştirebilirsiniz. Karakteri buradan değiştirebilirsiniz. Yine diğer özellikleri buradan yine değiştirebiliyorsunuz. Burada da başlıkla ilgili, yani burada düzenlediğim başlığın rengini düzenleyebilirim. Biraz daha büyütebilirim hatta bunu.
Gibi. Aralara bir de kenarlık vermek istiyorum. Yani bu bölümler arasında bir kenarlık olsun istiyorum. Onu da nasıl yapacağım? Dediğim gibi sütunuma geliyorum. Sütun düzenli özelliklerinden, biçemden kenarlığa geldim. Bağlantıyı kaldırdım. Sağda tek bir tane düz bir kenarlık istiyorum. Bu da hafif gri bir renkte olsun istiyorum. Şu an hepsini aldı galiba. Kenar yuvarlaklığı değil. Sağa bir tane bağlantıyı kaldırdım. Sağa tek bir çizgi ekledim. Bakın şu an ikisi arasında bir ayırıcı bir çizgi geldi. Yine aynısını kopyala diyerek buraya da stil yapıştır diyerek bu bölüme de ekledim. Böyle bir görüntü elde etmiş olduk. Tamamen hayal gücünüze bağlı düzenleme. Arkadaşlar bir de ilerleme çubuğumuz var. Sayaç mantığıyla hemen hemen aynı olduğu için ikisini aynı videoda anlatmak istedim. Hemen kısaca göstereyim. İlerleme çubuğu. Bazı sitelerde denk gelmişsinizdir. İşte müşteri memnuniyeti veya benim aklıma çok fazla bir şey gelmiyor. Burada benim yeteneğim örneği var. Yani web tasarımcısı olarak yüzde elli seviyelerinde olduğunu söylemiş. İnşaat firması da olabilirsiniz. Bir projeniz var. Proje hangi aşamada? Onu gösterebilirsiniz. Yani yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş aşamasını tabii sürekli güncellemeniz gereken bir veri otomatik olarak burası artmayacaktır. Buradaki rakam sabit. İçerik kısmına bakalım. İçerik kısmında benim yeteneğim kısmı, yani başlık kısmı. Biz bunu dediğim gibi varsayılan bilgi, başarı, bunlar dediğim gibi otomatik gelen renklendirmeler. Bunu burada seçmiyorum. Müşteri memnuniyetinin yüzde seksen üç olduğunu varsayıyorum. Nerede yüzde seksen üç? Geri bildirimde veya ürün iadesinde. Ürün iadesinde yüzde seksen üçlük bir memnuniyet olduğunu gösterdim. Biçem kısmında yine ilerleme çubuğu ile ilgili düzenlemeler var. Bunu buradan rengini belirliyorsunuz. Arka plan rengi boş olan kısımların rengini size belirlemenizi sağlıyor. Yükseklik, bu çubuğun yüksekliği, kenar yuvarlaklığı arkadaşlar. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. İç metinle ilgili ve başlıkla ilgili sizler de yine diğerleriyle aynı şekilde iç metinin rengini buradan değiştirebilirsiniz. Siyah yaptım. Biraz büyüttüm. Gibi başlıkla ilgili özellikler de yine benzer özellikler. Bununla ilgili de anlatacaklarım bu kadar. Çok fazla seçimi olan bir şey değil. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.